Merhaba arkadaşlar, web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün temel Photoshop dersinde en basitinden, en kolayından Gold Effect, Metallic Effect nasıl verebiliriz onu göstereceğim. Ben video çekmeden önce iki tane örnek yaptım, çalıştım. Bu kötü oldu, bakmayın, düzgün bir şekilde görseli çıkarmadığım için görüyorsunuz fazlalıklar var. Bu daha yakın oldu. Bunu da göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle bu görselimizi, yani objemizi görselden ayıracağız. Bu şekilde bunu öğrenmek istiyorsanız bir önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Ayırdım. Daha sonrasında CTRL-J diyerek kopyalıyorum. Ve yukarıda Image Adjustment'tan Black and White yapıyorum. Daha sonrasında tekrar CTRL-C diyerek kopyalıyorum. Yukarıda onu Adjustment Invert diyorum. Bakın biraz Chrome şeyine geldi. Sonra yukarıda ya şurada normal yazıyor. Ben onu Difference'a getirdim. Bakın biraz da olsa Chrome rengine dönüşmeye başladı. Yavaş yavaş biz bunu Gold'a doğru çevireceğiz. Daha sonraki adımımızda bununla bu görseli birleştirmek istiyorum. Artık işim bitti. Ne yapacağım? Sağ tıklıyorum. Merge Down'la alttakiyle birleştir diyorum. Daha sonrasında tekrardan CTRL J yaptım. Onu da yukarıdan Adjustment'dan bir saniye Invert çevirdim. Tekrardan bir difference veriyorum ki biraz daha böyle koyu, daha gerçekçi bir hale gelmeye başlasın diye. Daha sonrasında tekrar alttaki ile Merge Down diyerek birleştiriyorum. Çünkü diğeriyle işim bitti. Şimdi bunu sarıya yakın, yani gold'a yakın bir renk yapmak istiyoruz. Şurada bulunan araçtan Color Balance diyorum. Ve şöyle bakın, buraya tıkladığımda sadece bunu etkileyecek. Obje etkileyecek. Evet. Böyle sarıyı. Şimdi bu ara tonlardı. Ben gölgelerin de sarıya dönmesini istiyorum.
Ve açık yerlerinde dönmesini istiyorum. Bu şekilde. Ondan sonrasında yani şunları yaptıktan sonra siz buradakilerle oynayabiliyorsunuz. Benim sırayla oynadığım şeyleri göstereceğim size. Levels'a yaparak yani daha gerçekçi bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. Daha gold bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. Buradan tekrar geliyorum, Vibrance diyorum. Şöyle bakın tonunu ayarlıyor. Bu şekilde kalsın. Tamam. Bakın gold. Şunları bir gruplayayım. Bakın gold hale getirdik. Altın efekti vermiş olduk. Yine aynı yerler normal duruyor. Ya diyelim ki içerisi gold değil ama. Maskelemeye tıklıyorum. B'ye tıklıyorum. Şurayı şöyle silerek bu şekilde silerek bardağın yani içine şey yapmaya çalışıyorum. Bardağın içini göstermeye çalışıyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ikinci örneğimize gelelim. Daha gerçekçi yapmaya çalışalım. Burada da mesela benim yaptığım denemede olduğu gibi sadece şey yapmayalım, telefonu yapmayalım. Sadece bu Apple logosunu yapalım. Şimdi ilk öncelikle ne yapıyorduk? Objeyi ayıracaktık. Ben telefonu yapmaktan vazgeçtim. Sadece şuradaki Apple işaretini yapacağım. O yüzden seçme aracımla sadece logoyu seçeceğim. Magic Wand Tool'la belki olmadı. Tamam, Quick Selection Tool'la yaparım. Şöyle. Ya da şu şekilde yapalım. Buna tıkladığımızda böyle bir brush'ımız çıkıyordu. Önceki derslerde bunu anlattım. Burayı şöyle boyayıp seçili şeye getireceğim. Böyle.
Şimdi nasıl seçtiğini göreceksiniz eğer bu yöntemi bilmiyorsanız. Küçülttüm ki şunu da alayım. Buna tıkladığımda bakın kendisi otomatik olarak seçmiş oldu. CTRL J yaptım. Yapmadım. Şunu yanlış yere tıkladım. Şuna tıkladığımızda invert diyeceğim. Bir saniye. Şuradan nerede? Select inverse dedim. CTRL J dedim. Sadece seçtiğim alanı almış oldu. Ben böyle yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz uzamış oldu. Şu an kafam karıştı çünkü. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Yani size daha kolay yolunu göstermeye çalışırken, nasıl daha kolay olabilir diye gösterirken, anlatmaya çalışırken kafam karışabiliyor. Ben klasik bir şekilde Quick Selection Tool'la şu an aldım. Yani bunu isterseniz Pen Tool aracılığıyla da seçip daha düzgün bir biçimde kesebilirsiniz. Ben dediğim gibi size daha hızlı anlatmaya çalışırken kafam karışıyor. Bakalım. Tamam. Tamam, aldı. Zaten logosu çok düzgün durmamış. Yani çözünürlüğü çok yüksek değilmiş. Şimdi biraz önce ne yaptık? Onu almıştık değil mi? Yani ayırmıştık. Sonra CTRL-J diyerek kopyaladık. İlk adımımız neydi? Image, Adjustment, Black and White. Siyah, beyaz çevirdim. Sonra tekrar CTRL-J yapmıştık. Bu sefer Image, Adjustment, Invert yapmıştık.
Bu invert yaptıktan sonra chrome'a benzesin diye buradan gelerek difference ayarını yaptık. Daha sonrasında bunlarla işim bittiği için merge down, tekrar CTRL J, onu da invert yapıyorduk. Şu an tamamen hızlı ve pratik üzerine difference dedik. Bakın çok az. Şöyle nasıl gösterebilirim? Biraz böyle chrome'a yakın bir renk şey yaptı. Bunu da yaptıktan sonra işimiz bitmişti. Altta merge down diyerek alttaki görselle birleştirdik. Daha sonrasında nasıl gold efekti veriyorduk, rengi veriyorduk? Color Balance'dan şöyle ama sadece yellow onu etkilesin diye buraya tıklıyorduk. Şu şekilde bütün hepsiyle oynuyorum. Tamam. Sonrasında bu sefer curves yapacağım. Sadece onu etkilesin. Yani dediğim gibi tamamen aslında yaptığım adımlara göre yapmayabilirsiniz. Yani bu efekti vermek için buradaki ayarlarla oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben de mesela şu an deneyerek bunu çözeceğim. Deneyerek hoşuma gideni yapacağım. Başka ne ekleyebiliriz? Bakıyorum. Hadi buna bakalım. Sadece bunu etkilesin. Şöyle. Ha, bunu istemiyorum. Bu görsele geldim diyelim. Başka şeyler vermeye çalışıyorum. Mesela bakın divide verince ne oldu? Şöyle mavi bir renge büründü. Divide'ın Türkçesini hatırlamıyorum ama yani sadece gold rengi yapmanıza gerek yok. Ben gold rengi üzerinden anlattım. Siz chrome da yapabilirsiniz, metalik de yapabilirsiniz. Yani istediğiniz rengi, istediğiniz şeyle. Sadece yaptığım ilk adımları izledikten sonra buralarla oynayarak, şurası değil, şuralarla oynayarak ve Adjust Image Adjustment panelinden oynayarak istediğiniz gibi şey verebilirsiniz. Mesela Posterize dedik. Bakın çok farklı bir Şey yaptı. Hani bu konu bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer sorularınız, yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. En kısa sürede cevap vereceğiz. Web tasarım eğitimleri ve diğer eğitimlerimiz için web sitemizde ziyaret edebilirsiniz. Tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.